Arkadaşlar bir tane Volkswagen e, bir dört T S I bir araç var. iki bin sekiz model. Şu an hararet göstergesini doksan dereceye çıkarmaya çalışıyoruz. Motor ısısını. O yüzden biraz ısıtmamız gerekiyor. doksan dereceyi ısıttıktan sonra araçta ee, kaçak testi yapacağız. Hangi kaçak testi? E, conta kaçak testi. E, biz bunu deneyeceğiz. Herhangi bir kaçak var mı? Ya da cihazda bir sıkıntı var mı? En azından bunların ölçümünü yapacağız. Bakalım ne çıkacak. Evet, şu an e, motor ısısı doksan dereceye geldi. Şu an arabada herhangi bir hararet var mı? Hararet problemi ya da contasında bir kaçak var mı? Onu deneyeceğiz. Şimdi e, gel Ertuğrul. Şimdi, şimdi şöyle bir yeni bir cihaz aldık. Araç yanma odasındaki kaçakları tespit eden bir cihaz aldık. M C test, belki duymuşsunuzdur. İnternette Search var, Büyürtüm var. Bir de M C test varmış. Ee, bir alalım, deneyelim. Motorda herhangi bir conta yanıklığı, kapaklarda ka-, kaçak ya da blokta herhangi bir çatlama ya da silindir kapağında çatlama. Bunlar da bu mevcut mu? Herhangi bir şey var mı? Bunu test edeceğiz. Eğer yoksa cihaz çalışıyor mu? Onun da tersinden deneyeceğiz. Egzoz gazını, e, tüpe dolduracağız ve cihaz çalışıyor mu çalışmıyor mu onu deneyeceğiz. Şimdi gel ilk önce bir dolumunu yapalım. Evet, şu an açıyoruz. Şöyle gel. Arkadaşlar görsünler. Şu sıvımız. Sıvıyı ilk önce, evet, kapak bu. Gel. Gel yanıma. Şimdi arkadaşlar şurada ee, dolum seviyesi görünüyor. Okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama şöyle yakından odaklarsak. Evet. Kaçak var ya da yukarıda da kaçak yok diyor. Sarı ya da yeşil olursa araçta kaçak var. Contası yanık anlamına geliyor. Ama hala mürekkebin rengindeyse aynı şunun gibi kaçak yok anlamına geliyor. Ve bu dolum seviyesi gösteriyor. Şu çizgiye kadar dolduracağız. Göster.
Evet, sanırım çizgiye kadar geldi, doldu. Hemen kapağını kapatmamız gerekiyor ki eğer dışarıdan e, egzozdan çıkan egzoz gazını alırsa bu da renk değiştirebiliyor. O yüzden kapağını kapalı tutmamız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar şöyle sıvıyı koyduk. Şu an pompasını takıyoruz. El pompasını ve gel Ertuğrul. Şu an motor şu an motor doksan derece ee, ısıda, motor suyu doksan derece ısıda ve şu an arada arabada herhangi bir kaçak var mı, contasında yanıklık var mı onu test edeceğiz. Gel. Şöyle elimle tutayım. Evet. Şuraya da göster. Biraz daha geriye çek. Heh. Şimdi pompaladığımız zaman diyelim ki contada kaçak olduğu zaman bu nasıl anlaşılıyor? Contada kaçak olduğu zaman yanma odasından su kanalına bir kompresyon basıncı gidiyor. Bu kompresyon basıncının diğer gibi ismi egzoz gazı. Bu egzoz gazını aldığı zaman mürekkep renk değiştiriyor ve kaçak olup olmadığını bu şekilde anlamış oluyoruz. Ve şu an ben pompaladıkça içindeki havayı çekiyorum. Zaten görüyorsunuz, e, havayı çektiğim için bir kabarcıklar meydana geliyor. Biraz daha deneyelim. Denedikten sonra takalım. Tamam. Ertuğrul geriye çek. Evet arkadaşlar. Gel yakına çek. Şimdi gördüğünüz gibi renk aynı şekilde şu şekilde, arabada kaçak yok. Peki bu cihaz doğru gösteriyor mu göstermiyor mu onu deneyeceğiz. Eğer gerçekten araçta kaçak yoksa egzoz gazını, bu araçtan çıkan egzoz gazını bir şekilde buraya pompalamamız gerekiyor ki bu rengi değiştirelim. Bakalım doğru gösteriyor mu, onun tespitini yapalım. Gel arkaya. Gel. Şimdi arkadaşlar aracın egzoz kısmına geldik ve arka tarafta bir gördüğünüz gibi bir duman var. Ve bunu bu şekilde buraya tuttuğumuz zaman egzoz gazını buradan alıyoruz. Bakalım herhangi bir değişiklik var mı? Şuradan biraz daha fazla duman çıkıyor.
Biraz yatırınca aşağı birazcık sıvı döküldü arka tarafta. Şu an olabildiğince şu an sıvıyı, evet, renk değiştiğini görüyoruz. Biraz yere döküldü arka tarafta. Ama en azından araçta şöyle oluşturmam gerekiyor ki kapatmam lazım. Aslında hiç dışarıdan hava almaması lazım. Direkt komple kapatmam lazım ama şu bak bakın arkasında hava olduğu için basınç olması lazım. O yüzden oradan biraz aşağı döküldü. Ben de elimle böyle biraz kapatıyorum. O yüzden sıvı biraz eksilmiş olabilir. En azından e, egzoz gazını aldığı zaman içeriye en azından e, sıvıda herhangi bir değişiklik oluyor mu, en azından onun tespitini yapıyoruz. Onun testini ediyoruz. Bakalım cihaz çalışıyor mu, çalışmıyor mu? En azından onu göreceğiz bakalım. Evet, gel. Ön tarafa geçelim. Şöyle şu taraftan göster. Evet arkadaşlar. Şimdi birazcık şunu yatırdığım için e, şuradan birazcık sıvı döküldü ama en azından şöyle göstereyim. Bilmiyorum arkadaşlar görebiliyorlar mı? Şu sıvıyı görebiliyor musunuz? Bu normalde buradaydı. Biraz döküldüğü için azaldı. Odaklayalım. Heh. Şimdi gördüğünüz gibi sıvı tamamıyla sarı ile yeşil arası bir renge dönüştü. Yani araçta egzoz gazındaki kaçağı görebiliyor. Demek ki aldığımız test cihazı doğru ve kanıtlamış olduk. Ee, en azından motorda contanın yanık olmadığını anladık. Ama en azından bu conta kaçak testi doğru çalışıyor mu, bize doğru cevap veriyor mu diye bir test edelim dedik. Gördüğünüz gibi, sen kamerayı sabit tut, ben şöyle şöyle biraz daha yatırayım. Gördüğünüz gibi biraz daha yeşil oldu. Görebiliyor musunuz? Sarı ile yeşil arası bir değişik bir renk aldı. Normalde bunun rengi şöyleydi. Ve şu karışıma dönüştü. Yani demek ki ee, bu cihazın çalıştığını bu şekilde doğrulamış olduk. Ee, beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, başka söyleyecek bir şeyim yok. Ama Şenöz Otomotiv Limited şirketi olarak conta yanık kaçak testlerini kapak kaçaklarında ya da bloklarda herhangi bir şey olduğu zaman arabada hararet problemi ve kaçak testi sonucu e, test cihazımızla ölçebiliyoruz. E, servisimizde bu cihazı yeni aldığımız için size yardımcı olabiliriz. Her zaman bekleriz. Hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.